Bu videoda sitemizin hız optimizasyonunu yapacağız. Hız optimizasyonunu yapmak için WP Rocket eklentisini kullanacağım ben. Çünkü diğer hız optimizasyon eklentilerine göre daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Ücretli bir alternatif olduğu için alternatif olarak ücretsiz bir şey tercih etmek isterseniz eklentiler kısmında <coughs> direkt Speed diye arama yaparsanız karşınıza birçok gene yakın standartlarda eklenti çıkacaktır. LiteSpeed eklentisini kullanmanızı tavsiye etmiyorum çünkü bir tık kullanımı karmaşıktır. Eğer ki ne yaptığınızı çok iyi bilmiyorsanız sitenizi eksiye bile düşürebilirsiniz. Veya bazı yerlerde problem yaşatabilirsiniz müşterilerinize. Şimdi WP Rocket'ı kuralım. Zip dosyasını alıp buradan aktarıyorum. Etkinleştirelim. Evet, eklentimiz etkinleşti. Yukarıdan hemen ayarlara gidelim. Şimdi ilk olarak ayarlar kısmında dosyaların iyileştirilmesi kısmına giriyorum ve CSS dosyalarını küçültü etkinleştiriyorum. Daha sonrasında JavaScript dosyalarını küçült butonu var. Bunu da etkinleştiriyorum. Ertelenmiş JavaScript yükle, evet. JavaScript geciktir düğmesi, evet. Bakalım istisnai olanlar var mı? Yok. Zaten herhangi bir eğer ki problem çıkartıyorsa üzerine tıkladığınızda onu devre dışı bırakmış olur. Onları geciktirmez. Şimdi kısaca bir özet geçeyim. Ertelenmiş JavaScript zaten açıklamalarda da belirtiyor ancak gene kısa bir özet geçeyim ben. Herhangi bir JavaScript dosyasını site yüklendikten sonra ertelenmiş şekilde yüklemeye yarar. JavaScript'i geciktir düğmesi sayfa açılır. Sayfa açıldıktan sonra eğer ki mesela diyelim ki atıyorum sayfa açıldı şu an. Şimdi burada JavaScript dosyaları gelmez. Siz ne zaman ki böyle mouse'u aşağı kaydırırsınız o zaman JavaScript dosyaları gelir. Mesela bir ürüne girdiniz diyelim ki. Üründe bu sayfayla ilgili hiçbir JavaScript dosyası çalışmaz. Bu sayede sayfa hızlıca yüklenmiş olur. Eğer kaydırırsanız o zaman çalışmaya başlar JavaScript dosyaları.
JavaScript'i geciktir yürütmesi bu işe yarar. Bu birazcık bazı temalarda, bazı sitelerde vesaire sıkıntı olabilecek bir özellik. Bunu özellikle test etmenizi öneririm. Artılarıyla eksileriyle karar verirsiniz. Ancak hızda çok büyük fark yaratır bu. Eğer ki çok ciddi bir sıkıntı yaratmıyorsa size mutlaka bunu etkinleştirin. Devam edelim. Ortam kısmından resimler için etkinleştir. Evet, etkinleştirelim. CSS için arka plan resimleri bu bazen sıkıntı yaratabiliyor. Aklınıza bulunsun. İframe ve görüntüler de yine bazen sıkıntı yaratabiliyor. Eksik resim boyutları da Volt temasında problem yaratıyordu. Buna da dikkat edersiniz. Eğer ki problem yaratmıyorsa bunların hepsini etkinleştirebilirsiniz. Sürekli kontrol etmek gerek tabi. Ön yüklemeyi evet aktif edelim. Ön yüklemeyi aktif etmek demek bir sayfaya herhangi bir bilgisayardan herhangi bir kişi bir kez girdiği zaman başka bir bilgisayardan başka biri girdiğinde anında o sayfanın açılması. Yani daha önceden yüklenmiş olan bir sayfa tekrardan yüklenebilmesi, tekrardan yüklenmeye çalışılmadan otomatikman açılabilmesi. Bağlantı ön yükleme de etkinleşsin. Bu hostinginizi biraz fazla zorlayabilir. Bunu etkinleştirmenize gerek yok. Şuradan WP Rocket'ın altında ön belleği temizle butonu var. Otomatikman belli aralıklarla ön belleği temizlemenize yarar. Ancak dediğim gibi bunu pek önermiyorum. Hostinginizi çok zorlayabiliyor bu. Veri tabanında çok ağır şeyler yoksa önceki sitenin kalıntılarından kalma buraya da geçebilirsiniz. CDN kullanmanızı öneririm. Ancak ben genelde hiçbir müşterinin web sitesi için kullanmıyorum. Çünkü ücretleri oldukça yüksek. Cloudflare'ın birazcık uygun. Ama o da çok fazla bir fark ettirmiyor açıkçası. Gereken kısımlar için de herhangi bir yapılması gereken şey yok. Değişiklikleri kaydedebiliriz. Tamamdır. Hız optimizasyonumuz bu kadardı.